Yani şu an göremiyorum.
Hayır. Başka yere
Yalnız güzel kasıyor. Atıyor bak.
duymuyorum ben.
Ben duyuyorum da.
Aha.
Aa, Arap bu.
Baygın mı bu?
Yo, direkt.
Öldü.
Direkt mi öldü? Bir şey yapmamış. Toplamış.
Adam.
Bu bot.
beş elli altısı var mı ya?
Var.
Malzemeler bende.
kırk beş tane beş elli altısı var. otuz tanesini ben aldım.
Tam işaretlediğimde abi.
kırk beşini sen aldın. Ölebiliriz.
Sağda Emre.
Marked a location.
Araba var orada. Arkamızdan da gelen var. Solumuzdan.
Solum, solumuzda araba.
Ben dondum.
Kaçtı o. Bunlar onları kaçırdı. Adamlar burada.
Tepeye çıkacağım.
Mantıklı. Tam burayı. Bura mükemmel. Şimdi öldüler.
Araç. Nerede adamlar? Bir işaret.
Araba var. Beyaz araba var önünde. Oradalar.
Kaldırıyor. Bize bomba attı.
Kaldırdı.
Üstünde üstünde. Ulan şarjörü yeniliyordum ya. M yirmi dört var Emre. Al hadi.
Fişek attılar. İki tane.
Tamam onlara da bakarız. Önce bir cam basalım. O bot değildi. Geri dön de bitirek.
Adam burada, burada adam var.
Nerede?
Tuzak bırakmışlar, tuzak, evet.
Evin içinde
Marked a location.
Bunun arkadaşları var ha. Ez gitsin bunu. Bak arkadaşına doğru gitti. Burada mı acaba arkadaş? Buraya doğru geldi. Kızağa git istersen Emre. Kızak. Şuraya.
Araba da var burada ya zaten.
Enemies ahead.
Burada.
Şu ev.
Önümde. Yandı birisi. Benim molotofuma.
Bomba bomba bomba, üstte bomba var.
Güzel. Biri benim molotofa yanmıştı onlar.
Bu evde de bu evde de biri var ha.
Hangi?
Bu.
Diğer ev mi?
Yanlış yanlış duymadıysam ben o evdeyken buradan ses geliyor.
Geliyorum. Basalım. Sol. Sağ. Yok.
Hadi gidelim o zaman.
Oğlum. Adamlar bizi fark etmediler ha.
Harbi mi?
Ama silah sesini duymuşlardır.
çıkalım mı?
Durdu orada. Durdu orada. Geliyor. Evet tamam. Orada durdular. Kaçıyorlar. Öldüler. Öldüler öldüler.
Bize mi çıkıyorlar?
Yok.
Yok yok.
Fişekleri var Emre. İki tane Emre.
Gel abi.
Atmamışlar mı?
Atmamışlar. Atacaklardı herhalde de atamadılar. Arkadaşların yumruğu yetmedi. Hadi gidelim.
At at.
Tamam. Drop da burada zaten.
At, ben şuradan drop'u kes.
Aha burada araba durmuş.
Enemies ahead.
Adamlar burada.
Süper.
Onu da baydım. İki kişi, iki kişiyi baydım burada.
Evet.
Basıyor hala adamlar. Ben cam basacağım. Koruyun beni.
Adam
Bak şu kayanın arkası Emre. Şu kaya.
Enemies ahead.
Kayaya.
Bir dakika. O kaya, kayadakini çıkarttım. Kayadaki gitti.
Kayanın arkası vurdum ama şey yaptı ya. Az sağlığı var.
Yandı yandı yandı. Yandı kayanın arkası.
Helal.
Çok güzel. Az sağlığı vardı onun.
Öldü. Öldüler. Kayanın arkası öldü. İkisi de öldü.
Helalsin lan. Adam.
Yok.
Ben alırım M dört.
Dur. Kasıyor. Ka- basıyorlar bizi. Drop'umuzu basıyorlar.
Ulan drop'u almasınlar da.
Malzemeler bende.
Drop'umuzu basıyorlar.
İşaretledim Emre orada şey Egemen.
Drop'umuzu basıyorlar.
A V M var. Gelin alın, alayım mı?
Geliyoruz geliyoruz.
Emre al abi. Nerede?
A V M'yi Egemen almayacaksan alırım.
Oğlum sen birini mi gördün?
Araç. Araç.
Burada durdular.
Ulan bir saniye.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Nereye gidiyorsun? Geri geri kaçıyor.
Ha, o çatlayacak ha.
Bittiler.
Tamam geçiyor.
Patlattım onu, patlattım. Direkt patlattım.
Ha.
A V M'yi alın gidin şeyden drop'ta.
Bir, ta- bir tanesi arabadan erken indi. Baksana nereye kadar.
Aynen aynen fırladı.
Uçtu. Adam uçtu, uçtu, fırladı. <laughs> Be- Benim kameradan çok iyi gözüktü.
Şimdi diyordur ha.
Reis almayacağım sen A V M'yi.
Yok yok alın siz. Bende S K S var yeter.
Senin duracağın yolların diye.
E, buradaki kask yeleği de almamışsınız.
Oğlum ben seni durdu zannettim ya falan diyor.
<laughs> Aynı Emre gibi.
Beni mi taklit ediyorsun abi bak ayıp oluyor. <laughs> Emre Klişe atsan atış var.
Emre. Aynen bu taraftalar.
Marked a location.
Kırış yapsan atış var.
Ha oralar mı? Ama bizi
Yani adamı görmedim. Atışın sesine göre söylüyorum.
şey drop Emre drop ihtiyacın varsa bak şu drop yeni düştü. Bak hemen şu yeni düştü.
Enemies ahead.
Yok, ihtiyacım yok benim ya, tamam mı?
yüz metre. Arkamız yok.
Soldan bir yerden atış geliyor.
Arkamız yok. Ee, diğer drop'a da gelen olmadı.
Ee, bizim araba neredeydi ya?
Adamı gördüm.
Ha, bizim
Marked a
Nerede abi?
araba yoktu değil mi?
location.
Nereye sıkıyorsunuz çocuklar?
Gördüm.
Gördüm adamı.
Adama sıkıyor. Ben de gördüm. Bak şu ağaçta.
Düşman görüldü.
Enemies ahead.
Helal.
Ben de vurdum bir tane. Bir tane daha vurursanız ölür. Tamam.
Bizim araba alan dışı kaldı değil mi?
Evet.
Bizim araba yok ki. Var mı?
Vardı ya, benzin aldım.
Ha, o bayağı arkada kaldı ya.
Ee bizim arkadaş kime sıkıyor onu?
Adam adam.
Marked a location.
Şurada adam koşuyor.
Göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Ben de göremiyorum da.
O zaman ağaç şey
Alana gitmemiz lazım.
Marked a
Şu
taştadır o taş.
location.
evlere doğru gitti adam.
Taştadır o. Değil mi? Tamam.
Drop'a geçiyorum bir.
Tamam.
Geçiyorum bir.
Aha. Krişyas'tan hala sıkıyorlar beyler. Aha gördüm. Vurdum. Sus ulen. <laughs>
Konuşma lan.
Çok konuştu. Arkamızda arkamızda sis var.
Alana girin abi. Ben attım şuraya.
Adama doğru gidiyorum ben. Adama doğru. Bak adam şu evlerin oraya.
Alan dışı alan geliyor beyler ama.
Ha.
O kaçmıştır oradan reis ya.
Şuraya dikkat edin.
Enemies ahead!
Orası alanda olduğu için dikkat edin.
Adam var orada.
Vallahi mı?
Şu kayaya geçti galiba.
Nerede?
Düşman görüldü.
As.
Yanlış görmediysem geçti.
Kötü oldu.
Siz yine de tedbirli olun. Orada birini gördüm ama.
Kayada, kayada, gözüm kayada. Kaya kaya gidiyorum. Daha çok kişi var ha hayatta, ona göre oynayın.
Ben size inceden uzak kaldım ama.
Arkayı kontrol edin ha. Arkanızı her zaman kontrol edin çünkü şu anda çok tehlikeli.
<laughs> Burada burada.
Nerede?
Nerede?
Düşman görüldü.
Tekmiş bu. Tamam, öldü.
Bu ne? Tek tek mi yürüyor? Tek tek. Arkamız yok. Güzel.
Şu evleri kontrol edelim Emre.
Bence önümüzdeki evler ya. İyiymiş.
Burası alan dışı.
Evet de yani alanın içindeydi değil mi? Daha temin alanın içindeydi burası.
Oh, acayip donuyor şu anda.
Çok kişi var hayatta ya.
Geldi.
Oyun.
Geldi. Hangarların sağı.
Adam orada mı?
Ses geldi.
Drop düşüyor.
Yuh ne kasıyor drop adam.
Burada çatışıyorlar.
Adamlar burada değil ya. Aşağıdalar. Aşağıda bir yerde.
Drop var aşağıda. Ama drop'un solu.
Evlerin oradalar Emre. Yok evde değil. Kaya. Şu kaya olabilir mi?
Enemies ahead!
Olabilir ama gözükmüyor şu an. Bence ev gibi ya.
Evet evet evet. Öne gitmemiz lazım beyler. Öne gelin.
Sağ.
Sağ, sağınız var.
Bana attı o.
Gördüm adamı burada. Sana atmamış abi. Başkasına bakıyor şu an.
Öyle mi?
Ah.
Sıkıyoruz mu?
Vuramadım.
Nerede ben göremiyorum.
Şu.
Marked a location.
Tepenin arkası Emre. O işaretlediği
Marked a
Tam şuranın altı.
tepenin arkası.
location. On my way.
Lan sol. Ay. Ev vuruyor ev. Ev ev bana vurdu.
Bak kayada var biri.
Konuşma lan.
<laughs> Kızmış oğlum.
Neyse ne. Dilek.
Marked a location.
İkinci katta evde. Bizden taraftaki evde ikinci katta.
Ya şu sağdakini vursak iyiydi.
Çok iyi.
Kaya baygın.
Marked a location.
Emre arkandayım, geliyorum.
Gelmiş. Kamuflajlı bir adam geldi, kaldırdı onu. Ya da kaldıracak birazdan.
Tamam. Burada burada. Yok burada değil.
Kaya kaya kaya.
Biz öne, ön tarafa geldik biz. Ön tarafa evlere geldik.
On my way. Marked a location.
Burada üç kişi var.
Burada kişi
Dört kişi var. Onları kesiyorum.
Emre sal alsaydım ben onları A V M ile patır patır indirdim. Birini indirdim Emre. Halil indi. Salla bombayı. Yaktım.
Aa.
Düşme.
Geldim geldim. Dur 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 dur.
Kim yaktı lan burayı?
Dur dur dur. Gel gel. Gel yakıyor gel.
Köşede üç kişiler Emre. <laughs> Köşe, üçü de durmuşlar oradan bana bakıyorlar.
Beyler gelin gelin gelin. Burası çok kalabalık.
Marked a location.
Adam geldi.
Abi burada.
Öbürü de geldi. Helalsin. Helalsin. Benim
Oğlum bu
Bitti mi ora?
baydığım, benim baydığımı kaldıramamışlar.
nasıl vuramadı lan beni? Nasıl vuramadı oğlum beni? Ben olsam içinden geçerdim.
Takım neredesiniz takım?
Kendimi.
Takım.
Hacı çatışıyoruz burada.
Takım neredesiniz takım?
Marked a location.
arkada arkada bak üç tane adam.
Ya abi uzaktakiler değil. Önce yakındakiler sonra uzaktakiler.
Bunlar bize yakındı işte. Çatışmaya başladıydık.
Bir yerini baydık aslında ama
Çıktı çıktı Egemen.
Neyse biz geliyoruz bak. Ya bizim yerimiz çok güzel şu anda ama gelelim. Biz burada güneşlenmeye gelmedik.
Yani. Adamlar hala orada mı ya?
Çatışmaya geldik, çatışmaya.
Aynı yerde mi onlar?
Buradalar alan dışı kaldılar. Yok büyük ihtimal şuradan bir yerden çıkacaklar Emre.
Marked a location.
Emre.
Hı.
Neredeler şu anda? İşaret.
Şu an görüşüm yok.
En son gördüğün yer nere?
Hayır, neredelerdi? En son neredelerdi?
Marked a location.
Burada biri de sağda.
Sağdan sıktı.
Marked a location.
Baydım onu. O işaretteki baygın.
Sağdaki mi?
Hı hı.
Tamam.
Oradaki baygın. Baygın.
Sola dikkat edin.
Ben de birini baydım.
Soldan gelebilirler.
Ben de birini baydım.
Helal.
Diğeri de burada.
Enemies ahead.
Siz öldünüz oğlum.
Tamam, o alan dışı.
Bak burada. Emre.
Enemies ahead.
Birini baydım. Kaldıracak şimdi. Bakacaklar beraber.
Yok, kaldıramaz.
Kaldırır belki. Bir hit. Öldü oyun alanına seninki. Benimki hala ölmedi.
Oyun bizde ya.
Bakıyor. Kamuflajlı var bir tane. Baksana oğlum. Bak sana yemek ver. Mama.
Bir gösterir gibi yaptı da.
Oğlum kaç kere vuracağım size? Öldü.
Helal olsun.
Oğlum son anda var ya kaç kere vurdum adamlara. A V M.
Ha.
Güzel.